Ey benim sol yanım, aklımda olup yanımda olmayanım. Ey benim eksik yarım, yüreğimdeki yeri dolmayanım. Sen nasıl bir sevdasın ki ruhum sana doymuyor. Böylesi bir aşkı benim bile aklım almıyor. Ey benim aydınlık yanım, güneşi batmayanım. Ey benim baharım, çiçekleri solmayanım. Sen nasıl bir cennetsin ki kalbim geri gelmiyor. Hangi yol sana çıkar ben dahil kimseler bilmiyor. Ey beni benden alanım, cihanı kıskandıran mis kokulum. Ey benim hasretim, özlemim, ipek tenli yumuşak dokulum. Gerçekte bir meleksin de, insan suretine mi sokmuş seni yaradan? Gönlüm tek seni sevmiş, zevk almaz ki senin olmadığın dünyadan. Ey benim gönül bahçemde solmayan çiçeğim. Ey benim geçmişim, hasretle beklediğim geleceğim. Ömür dediğin sayılı gün, bekletme artık sevdiceğim. Bilesin ki geciktiğin her gün, ecelden değil, hasretinden öleceğim. Söyle, ben ölürsem mezarıma gelir misin? Ben diye toprağıma bir öpücük verir misin? Ölmeden görseydim diye ah edip de kendine, benimle birlikte toprağın koynuna girer misin? Ey benim sol yanım, vazgeçilmezim, beni benden alanım.